Nalkapon TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bursa ikinci altılısında altılının ilk ayağında arkadaşlar önde bir resmi geçit törenine imza atmasını bekledim. Arkadaşlar kuyruğunu da yakalayamayacaklarını düşündüm. 4 numaralı Lady Hawk'ı kralı kralı geçemez diyorum. Altılının ikinci yanında arkadaşlar 600 metre lut yapacaklarını düşündüm. 4 numaralı Sinsin Ateşi ve 1 numaralı Çelik Mert'i foto finish ayırır diyorum. Altılının üçüncü anda arkadaşlar şansı, kalitesi, neyi var ne yok bu gruptan hayli hayli yüksek gördüm. 7 numaralı Can Canar'ı kralı kralı geçemez arkadaşlar. Altılının dördüncü anda hiçbir atı dışarıda bırakmadan direkt hepsi yapacağız. Altılının beşinci anda arkadaşlar 6 numaralı Nadi Dayat, 7 numaralı İbrişim Han'ın, 9 numaralı Berca Torunu, 1 numaralı Toprak Tutkusu ve istim üstündeki kupon düşmanı olan 3 numaralı Reşid'e yazacağız. Altılının son ayağında bütün şartlar lehine olduğunu düşündüm. Arkadaşlar önde bir resmi geçit törenine imza atmasını bekledim. Kuyruğunu da yakalayamayacaklarını bekledim. 5 numaralı Fırat'ı kralı kralı geçemez diyorum. Herkese bol şans.